Fahriye?
Alo Salih, buluşabilir miyiz? Seninle konuşmak istiyorum.
Olur tabii, nerede?
Her zamanki kahve olur mu?
Tamam, hemen geliyorum.
Ne oldu?
Boş ver ya.
Oğlum söylesene.
Ya 2,5 saattir babamı bekliyorum. Yemeğe gitmek için evde buluşacaktık. Sonunda evdeki yardımcıya sormak geldi aklıma.
Kötü bir şey yok değil mi?
Hayır. Bir iş yemeğine gitmiş. Yardımcıya söylemiş ama bana söylemek aklına gelmemiş.
Evdeki kadına sana söylemesi için tembih etmiştir belki.
O da unutmuştur.
Hayır abi. Zaten hep böyle olur. Babam beni nedense görmez. Arada bir aklına gelirim. Ondan sonra benim için bir şey yapmak gelir aklına. Tabii daha önemli bir işi yoksa. Ben de artık beklemedim, buraya geldim.
İyi ettin. Dur sana içecek bir şeyler getireyim.
Aç mısın?
Yok ama bir şeyler içerim.
Çok bekledin mi?
Yok.
Geç kalmadım değil mi?
Nasılsın?
İyiyim.
Çay vereyim mi?
Ver. Galiba bana söyleyeceklerim var.
Hı hı.
Geçen gün söylediklerimle mi ilgili?
Evet.
Seni dinliyorum.
Teklifini kabul edemem Salih.
Neden?
Sorma.
Ama soruyorum.
Ben çok düşündüm. Birlikte olmak için çok geç kaldık. Artık olmaz.
Geç mi kaldık? Fahriye sen ne diyorsun?
Ne olur artık daha fazla bir şey söyleme Salih.
Evet aşkım.
Alo? Ha, benim Süheyla teyze. İyiyim, iyiyim. Tamam, bir ara uğrarım. Oldu canım. Gelmeden ararım. Sen iyisin değil mi? Görüşürüz.
Fatma?
Buyurun Canan Hanım.
Kemal bugün aradı mı?
Hayır, aramadı bugün. Aslında her gün arardı ama. Ne oldu acaba? Son gelişinden beri de haber yok. Bir arayayım mı ister misiniz?
Tamam, gerek yok. Sen işine bak. Meşguldür herhalde.
Abi evde bulaşıklar birikti. Sema'nın diline düşmeyeyim. Ben gidiyorum. Hadi eyvallah. Hayri baba görüşürüz.
Eyvallah.
Güle güle.
Hayırlı işler, iyi akşamlar.
Hoş geldin Yılmaz.
Nasılsın Hayri abi?
İyidir.
Ali niye koşuyordu?
Koşuyor bulaşıklara.
Erken başlamışsın bugün.
Bütün gece buradayım. Hatta yarın, öbür gün, daha sonraki gün. Ölene kadar içeceğim.
İşine yarayacak mı peki?
Hayır, yaramayacak.
Hayırlısı olsun abi, hayırlısı olsun.
Fahriye.
Söyleyelim abi. Sen söylesene abi. Sen görüyorsun garsonu. Sen söyle.
Fahriye beni istemiyor Yılmaz. Bunu bugün konuştuk. Benimle evlenmek istemiyormuş. Artık çok geç dedi.
Çok geç mi dedi?
Evet. Artık bir araya gelemezmişiz. Ona demiştim ki, seni kaybedersem, Fahriye seni bir kere daha kaybedersem yaşayamam. Şimdi içip ölmek istiyorum.
Hadi Salih kalk biraz hava alalım.
Yok ben içeceğim abi, sen git.
Hadi Salih kalk. Sonra gelip içersin hadi.
Abi niye çıkıyoruz anlamadım ki.
Hadi gel. Hayri abi görüşürüz.
Güle güle Yılmaz.
İyi misin kardeşim?
İyiyim. İyiyim. Kusura bakma Yılmaz ya.
Ne kusuru oğlum? Al.
Kendimi rezil ettim değil mi?
Meyhanede kalsaydık öyle olacaktı. Kıyısından döndük diyelim.
Çok kötüyüm Yılmaz ya.
Salih. Şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Yine üzüleceksin ama en azından belki ölmekten vazgeçersin. Fahriye'nin evlenme teklifini kabul etmeme sebebi başka. Kız çok çaresiz durumda. Fahriye hamile biliyor musun? Üstelik geç kaldığı için kürtaj da yaptıramıyor. Hayatın yaptığına bak şimdi, değil mi? Bu nasıl bir şey abi ya? Hı?
Haklısın. Artık ölmek istemiyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.